Adı BEGİHAN. 2023 yılının 68. tayı. Doğum tarihi 27 Şubat 2023. Babası Yılma Başar, annesi Nedimem. Bu tayımızın cidago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 176 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Zagros Aslanı, Endorfin, Yaşar Bey'i, Varlık Efesi, Köycü Bey, Muhafız, Sarper, Koca Efe ve Cekubalım isimli taylarla babadan, Onatkut, Güneri, Aksoyhan ve Onuktan isimli taylarla anadan kardeştir.